Merhaba değerli arkadaşlar. Ortaokul Matematik'te kazananların adresi i m t hoca nokta com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıf düzeyinde dairenin alanını anlatacağız. Tabii dairenin alanını biz size hemen ezbere verip geçebiliriz belki. Ama burada biz size dairenin alanı nereden geliyor? Öncelikle onu bir izah edelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle daire ne demek onu da söyleyelim. Hatırlarsanız önceki derslerimizde çemberden bahsetmiştik. Sabit bir noktanın arkadaşlar eşit uzaklıktaki noktalar kümesine arkadaşlar biz çember diyorduk. Bu çemberle çemberin iç bölgesinin birleşmesine bakın arkadaşlar, şu şekilde daire diyoruz. Bu dairenin alanını hesaplamamız istenilirse arkadaşlar nasıl buluyoruz? Nereden geliyor formülü, onu izah edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu çemberin arkadaşlar şu verdiğim dairenin ve çemberinin yarıçapı yedi santim. Yani şurada R, R yedi santim. Çapı da on dört santim oluyor. Yani yarıçapı yedi santimse R'si yarıçapı yedi santimse çapı on dört, çapı on dört ise yarıçapı yedi santim. Biz bunun arkadaşlar çevresini bulabiliriz. Yani şu çevresini biz daha önceden hesaplamayı ve nereden geldiğini de söylemiştik. Çevre iki pi r'den bulunuyordu. iki çarpı yaklaşık olarak arkadaşlar pi'yi üç alıyorduk hatırlarsanız. iki çarpı üç çarpı R yedi olduğu için iki çarpı üç çarpı yedi ne yapar? altı kere yedi kırk iki. kırk iki santim olarak çevresini söyleyebiliriz. Peki alanını nasıl yapacağız? Biz bunu sekiz parçaya böldük değerli arkadaşlar. Ve bu sekiz parçayı çıkartıyoruz. Bakın sekiz tane eş parçaya böldük. Bunları çıkartıyoruz şimdi buradan. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar biz bunları böyle birleştireceğiz. Bakın şöyle birleştireceğiz. Bir paralel kenar oluşturacağım, oluşturacak şekilde bu sekiz parçayı böyle yapboz gibi birbirleriyle arkadaşlar birleştireceğiz. Bakın birleştirdiğimizde dikkat ederseniz değerli arkadaşlar şuraları görüyor musunuz? Birleştirdik. Bize neyi hatırlatıyor arkadaşlar bu? Bir paralel kenarı hatırlatıyor. Paralel kenarın biz alanını nasıl hesaplıyorduk? Tabanıyla yüksekliğini çarpıyorduk. Ya arkadaşlar şimdi bakın bunda yüksekliği bulmaya ne var? Zaten yüksekliği belli değil mi? Yarıçap kadar. Bakın şurası yarıçap değil mi? R yedi santimdi. Yani şurası yedi santim. Bu aynı zamanda R aynı zamanda H olarak yükseklik olarak da yazılabilir. Peki bu e, tabanını nereden bulacağım? Arkadaşlar dikkat ederseniz burası bir, iki, üç, dört parça. Burası bir, iki, üç, dört parça. Tamamı sekiz parçaydı değil mi arkadaşlar? sekiz parça kırk iki santimse dört parça, şurası dört parçası ne olması gerekir arkadaşlar? kırk ikinin yarısı yirmi bir santim olması gerekir. Bakın yirmi bir ile yediyi çarparsak taban ve Yüksekliğini çarparsak yirmi bir çarpı yediden biz bunun alanını bulabiliriz. yedi kere bir yedi, yedi kere iki on dört, yüz kırk yedi olarak arkadaşlar yüz kırk yedi santimetre kare olarak bunun alanını, bu dairenin alanını bulabiliriz. Ama tabii her çemberde böyle kesip çıkartacak halimiz yok. Bu nereden geliyor? Şurası arkadaşlar bakın e, neydi? iki pi r'nin yarısı. kırk iki, iki pi r. iki pi r'nin yarısı yirmi bir. O zaman iki pi r'nin yarısı iki pi r'nin yarısı yani pi r. Burası ne arkadaşlar? Yüksekliği de r olduğu için pi r ile r'nin çarpımından geliyor. Yani bu yüz kırk yediyi biz pi r ile r'yi çarparak bulduk. Pi r ile r'nin çarpımı ne? Pi r kare. İşte bu pi r kare de arkadaşlar bize bu dairenin alanını veren formül oluyor değerli arkadaşlar. Gerçekten bakın pi ile r kareyi çarptığınızda pi üç, r'nin karesi yedinin karesi kırk dokuz, kırk dokuz ile de üçü çarparsanız arkadaşlar, hatta çarpalım. kırk dokuz ile üçü çarparsak dokuz kere üç yirmi yedi, elde var iki, dört kere üç on iki, iki elde ne yapar? yüz kırk yedi santimetre kare olarak bulunur. Yani biz arkadaşlar bir dairenin alanını kısaca pi r kare formülüyle arkadaşlar bulabiliyoruz. Bu pi r karede dikkat edin bu şekilde paralel kenarın alanından geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Tabi isterseniz bunları böyle karelere ayırarak içinde kaç tane kare varmış diye sayarak da yapabilirsiniz. Ama tabi bunlar uzun iş. Ama bu dairenin alanı nereden geliyormuş derlerse size, hani pi r kare de pi r kare nereden geliyor denilirse o r aynı zamanda yüksekliği oluyor. Pi r yani çevrenin yarısı taban uzunluğu oluyor, kenarı oluyor. Kenar ve kenara ait yüksekliği çarptığımızda pi r çarpı r yani pi r kare bize alanı veriyor diyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, başlayalım şimdi sorularını çözmeye. Dairenin alanı pi r kare dedik arkadaşlar. Yarıçapı iki santim olan dairenin alanı nedir? E şimdi arkadaşlar alan neydi? Pi r kare. Bunu yazdık. Pi kaç? üç. Alın demiş. üç alın demiş. R kaç? iki. ikinin karesi. ikinin karesi iki kere iki dört. dört kere üç on iki santimetre karedir bu dairenin alanı diyebiliriz. Tabi inanılmaz kolay bir soru. Konunun başı olduğu için alan eşittir pi r kare. Alanı yirmi yedi santimetre kare demiş. O zaman alan yerine yirmi yedi yazacağız. Pi üç alın demiş. Yarıçapı soruyor. R'nin karesi. E şimdi üç tane yarıçapın karesi yirmi yedi ise yirmi yediyi üçe bölerseniz dokuz eşittir R kare olmaz mı? Neyin karesi dokuz yapıyor arkadaşlar? Dikkat edin. üç kere üç dokuz. O zaman biz burada R için ne diyebiliriz? Yarıçap için üç diyebiliriz. Gerçekten bakın üçün karesi dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi alanı veriyor değerli arkadaşlar. Yani formülümüz burada, kullanacağımız formülümüz pi r kare. Nereden geldiğini de söyledik. Yani akılda kalıcı bir şey zaten. Taralı alanı bulun demiş. Taralı alanı bulmak için arkadaşlar bakın bu tarz sorularda neyi nereden çıkarıyorsunuz? İyi düşünmek lazım.
Merkez verilmiş. Küçüğünün yarıçapı beş. Büyüğünün yarıçapı dikkat edin arkadaşlar beş üç daha sekiz. O zaman ben büyük daireden küçük daireyi çıkarırsam taralı alanı bulur muyum arkadaşlar? Yani şöyle düşünün. Büyük bir daire var. Bunun alanından şu küçük ortadakini çıkartırsam şu e, dışarıda kalan taralı alanı bulabilirim. O zaman diyelim ki büyük dairenin alanı, büyük dairenin alanı B D A. Pi r kare, pi r kare. Pi ne alacağını söylememiş. İsterseniz üç alın, fark etmez burada. Pi'li de bulabiliriz arkadaşlar. Pi r kare. Pi, Pi'yi üç alalım biz isterseniz ya da almayalım. Pi de diyebiliriz, fark etmez. Pi diyelim. Vermemiş madem. Pi diyelim. R'nin karesi. Yarıçapı büyüğün arkadaşlar kaç bakın? beş üç daha sekiz. Bakın beş üç daha burası sekiz. O zaman ne diyeceğiz? sekizin karesi. sekizin karesi ne yapar arkadaşlar? altmış dört pi yapar. Bir de küçük dairenin alanını bulalım arkadaşlar. K D A. Onu da çıkartacağız arkadaşlar. Küçük dairenin alanı. O da nedir? Pi r karedir. E, pi çarpı r'nin karesi. Bakın küçük dairenin yarıçapı beş. beşin karesi. O da ne yapar? beşin karesi beş kere beş yirmi beş. yirmi beş pi yapar. E bize taralı alanı soruyor arkadaşlar. E, taralı alan eşittir. Büyükten küçüğü çıkartırsak altmış dört pi eksi yirmi beş pi. Bu da ne yapar arkadaşlar? on dörtten beş çıktı dokuz. beşten burada beş kaldı. beşten iki çıktı arkadaşlar üç. otuz dokuz pi olarak taralı alanı bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Zaten bakın gerçekten yirmi beş pi ile otuz dokuz pi'yi topladığınızda ne yapıyor? altmış dört pi yapıyor. Topladığınızda yine o büyük daireyi, büyük dairenin alanını elde edebiliyorsunuz. Taralı alanımız otuz dokuz pi olacaktır. Eğer hani pi'li değilse şıklar otuz dokuz çarpı üçten sorunun cevabını da bulabiliriz arkadaşlar. Zaten pi vermediyse cevaplar pi'li olacaktır. Örneğimiz taralı alanı soruyor yine. Bakın bu bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanından şu dairenin alanını çıkartırsak arkadaşlar ne olur? Taralı alanı bulabiliriz. E dikdörtgenin alanı dikdörtgenin alanı dikdörtgenin alanı eşittir on çarpı altıdan on çarpı altıdan altmış santimetre kare. Peki dairenin alanı nedir arkadaşlar? Dairenin alanı o da arkadaşlar pi r kareden bulunur. Tabi bunun r'si verilmemiş. Tabi r'yi siz kendiniz bulacaksınız. Bakın burası altı ise şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Teğet zaten. O zaman şuradan bakın şurayı merkez olarak kabul edelim. Buradan bir çap çizelim arkadaşlar. Bu çapı çizdiğimizde buranın tamamı altı ise yarıçap R üç santim, R üç santim olarak şuraya o merkez aldım. R üç santim üç santim olarak kabul edebiliriz. üç üç altı yapıyor bakın. O zaman bu dairenin alanı ne olacak? Pi üç alacağız tabi burada arkadaşlar. Onu da belirteyim.
Ee, burada verilmemiş ama üç alalım. Pi üç. R'nin karesi arkadaşlar. üçün karesi. Bakın R üç dedik. üç, e, üçün karesi dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi santimetre kare dairenin alanı. Şimdi dikdörtgenin alanından bu dairenin alanını çıkarırsak şu taralı alanları bulacağız arkadaşlar. Taralı alan eşittir altmış eksi yirmi yedi. ondan yedi çıktı üç. beşten iki çıktı üç. otuz üç santimetre kare olarak taralı alanı bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Yani burada dikdörtgenin alanını, dairenin alanını kullanarak taralı alanı bulduk. Yani gayet basit bir soru. Tabi dikkat etmek lazım. Yarıçapı vermemiş. Kendimiz burada yarıçapın üç olacağını kendimiz çizerek görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birbirlerine dıştan teğet iki dairenin alanları dokuz pi santimetre kare ve kırk dokuz pi santimetre kare ise dairelerin merkezleri arasındaki uzaklık kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar iki tane daire var. Kabaca çizeyim ben bunları. Biri şöyle, biri de böyle. Tam olarak böyle olmayabilir. Bunların merkezleri var. Bu merkezler arasındaki uzaklığı soruyor. Tabi bu merkezler arasındaki uzaklık arkadaşlar, bununkine R bir derseniz bununki de ne olacaktır arkadaşlar? R iki olacaktır. Yarıçapları bulmadan merkezler arası o uzaklığı bulamayız. E, yarıçapı nasıl bulacağız? İki dairenin alanları verilmiş. Birinci dairenin alanı D bir diyelim. Arkadaşlar o dokuz pi'ymiş. Yani pi r kareden dokuz pi çıkıyormuş. E buradan da arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. Pi'ler sadeleşecek. R kare dokuz. Neyin karesi dokuzdur arkadaşlar? üçün. O zaman birincinin R'si üç. Birincinin R'si üç santim. İkinciye geldim arkadaşlar. İkincisini de D iki diyelim. D iki. O da nedir? O da pi r karedir. Pi r kare arkadaşlar neymiş? kırk dokuz pi'ye eşitmiş. Yine değerli arkadaşlar orada ne olur? Ne olur? Pi'ler sadeleşir. R kare kırk dokuz. Neyin karesi kırk dokuz arkadaşlar? yedi kere yedi kırk dokuz olduğu için R yedi olmalıdır. yedinin karesi kırk dokuz çünkü. R yedi. O zaman ikincinin yarıçapı yedi santimdir. E, iki merkez arasındaki uzaklığı soruyor. O zaman üç artı yediden on santim merkezler arası uzaklık vardır diyebiliriz. Yani bu şekilde sözel verilen sorularda mutlaka şekle dökün arkadaşlar. Mesela T Y T'de anlatmıştık hatırlarsanız. Bunlar T S birbirlerine böyle değiyorlardır. İşte merkezlerini yazarsınız. R bir, R iki böyle. Sonra yarıçapları bulduğunuzda ikisini topladığınızda on santim olarak iki merkez arasındaki uzaklığı bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani mutlaka böyle sorularda şekil çizmeyi ihmal etmeyelim. Daire diliminin alanı arkadaşlar.
Tıpkı arkadaşlar hani çemberde yapıyoruz ya, burada da orandan faydalanarak bulunabilir. Zaten bu orandan çıkıyor bu formülde. Dairenin alanı pi r kareydi. Şuradaki açı, merkez açıyı üç yüz altmışa böldüğümüzde daire diliminin alanını buluyoruz. Hemen örnek üzerinde göstereyim arkadaşlar. Bakın şu daire diliminin alanını bulacaksak daire diliminin alanı demiş. Pi r kare çarpı açı kaç arkadaşlar? yüz. yüz derece bölü üç yüz altmış derece. Şimdi arkadaşlar burada verilenleri yazalım. Pi üç alın demiş. R altı, altının karesi altı kere altı otuz altı çarpı yüz bölü üç yüz altmış. Burada arkadaşlar sadeleştirilecekleri sadeleştirelim. Bir sıfır yukarıdan bir sıfır aşağıdan git bakın, bir yukarıdan bir aşağıdan götürdüm. otuz altı ile otuz altı birbirini götürür. on çarpı üçten arkadaşlar otuz santimetre kare olarak daire diliminin alanını bulmuş oluruz. Yani yapacağımız şey şu yayın ölçüsünü, açı ölçüsünü, mesela burada yüz derece, burada yüz derece ya da onu gören merkez açının ölçüsünü üç yüz altmış dereceye bölüyoruz ve pi r kare ile çarpıyoruz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Yani zaten soruları çözdükçe yani bu formülü ezberlemenize bile gerek kalmayacak. Yani rahatlıkla ne yapıldığını anlayabileceksiniz arkadaşlar. Bakın bir soruyla devam edelim. Taralı alan sorulmuş. Şimdi burada bir kere taralı alanı bulmak için şuradaki daire diliminin alanını bulmak lazım. Bu bir dikdörtgen. Burası doksan derece. E doksan derece ise arkadaşlar toplam üç yüz altmış derece değil mi? E o zaman bu dörtte biri olacak. Yani burada şunu demeniz lazım. Dikdörtgenin alanından ben bu daire diliminin alanını çıkarırsam taralı alanını bulurum. Dikdörtgenin alanı ne arkadaşlar? Burası on sa yarıçaplar eşit olacak ya. Burası da ne olacaktır? on santim olacaktır. E ona on dört. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı on dört çarpı ondan yüz kırk santimetre kare. E bu yüz kırk santimetre kareden arkadaşlar daire diliminin alanını çıkaracağım. D D A diyeyim kısaca onu. O da nasıl bulunuyor? Pi R kare açı bölü üç yüz altmış. Açı ne? doksan derece. doksan derece bölü üç yüz altmış derece. Şimdi arkadaşlar burada pi yazalım. Pi üç alın demiş. üç çarpı R yazalım. onun karesi on çarpı on yüz. Direkt yüz olarak yazıyorum artık. doksan bölü üç yüz altmış. doksanda doksan bir defa arkadaşlar. üç yüz altmışta doksan dört defa. bir bölü dört gelecek buradan. bir bölü dört. Sadeleştirmeye devam edebilirim. E, dörtte dört burada arkadaşlar bir kere. Hatta sadeleştirelim onu da. dörtte dört bir kere. yüzde dört yirmi beş kere. yirmi beşte üç çarparsak arkadaşlar yetmiş beş santimetre kare olarak daire diliminin alanını buluyorum. Bakın tekrar ediyorum. üç çarpı yüz üç yüz. üç yüz dörde bölersem arkadaşlar zaten yetmiş beş çıkıyor. Ama ben onu yapmadım. yüzde dört yirmi beş defa yirmi beşte üç çarptım. yetmiş beş santimetre kare daire diliminin alanı.
E, yüz kırktı tamamıydı. E, o zaman yüz kırktan taralı alanı bulmak için yüz kırktan yetmiş beşi çıkartıyorum ve taralı alanı buluyorum. ondan beş çıktı. beş. Burada üç kaldı. üçten yedi çıkmaz. on üçten yedi çıktı arkadaşlar. altı. altmış beş santimetre kare olarak şu taralı alanı bulmuş oluyoruz. Gerçekten bakın altmış beş ile yetmiş beş toplarsak yüz kırk olarak dikdörtgenin alanını elde ediyoruz arkadaşlar. Dikkatli olalım. Yani bu tarz sorularda dikkatli olduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Taralı alan sorulmuş yine. Burada taralı alanı bulacağız. Genelde zaten dikkat ettiyseniz burada taralı alanlardan geliyor. Bu da son sorumuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yine bir daire dilimi var. Bakın doksan derece bir daire dilimi var. Yalnız burada taradığı yer arkadaşlar dikkat edin. Daire dilimi değil, daire diliminden bir parça. Şimdi burada bir üçgen var. Burası altı santimse burası da ne olması lazım? Yarıçaplar eşit olduğu için burası da altı santimdir. Bu üçgenin alanını ben bulabilirim. Neden buluyorum? Daire diliminin alanından üçgeni çıkarırsam taralı alanı bulabilirim. Tabi daire diliminin alanı bulalım önce. D D A diyelim. Daire diliminin alanı kısaca. Pi r kare açı bölü üç yüz altmış. Ne açı? doksan bölü üç yüz altmış. E şimdi burada arkadaşlar bilinenleri yazalım. Pi üç, R altının karesi otuz altı, doksan bölü üç yüz altmış sadeleşiyor arkadaşlar. doksanda doksan bir defa, üç yüz altmışta doksan dört defa, bir bölü dört geliyor buradan. O zaman bir bölü dört yazıyorum. otuz altıda dört. Burada sadeleştirirsek otuz altıda dört dokuz defa. Onu da sadeleştirelim arkadaşlar bakın. dörtte dört bir kere, otuz altıda dört dokuz kere. Bu sadeleştirmelere dikkat edin arkadaşlar. üç kere dokuz yirmi yedi. Eğer bu sadeleştirmeleri yapmazsanız büyük sayılarla uğraşmak zorunda kalırsınız. Yine aynı sonucu elde edilir. Sıkıntı yok ama tabii büyük sayılarla uğraşırken hata yapma ihtimaliniz yükselir. dokuz kere üç yirmi yedi. O zaman burada daire diliminin alanı yirmi yedi santimetre kare. Bu daire diliminin alanından bu üçgenin alanını çıkarttığımda şu taralı alanı bulabilirim. E, üçgenin alanı arkadaşlar. Üçgenin alanı eşittir diyorum. Arkadaşlar o üçgenin alanını bulmak için de dik kenarların çarpımının yarısı bize üçgeni veriyordu. altı çarpı altının yarısı. altı kere altı otuz altı. Kenar ve kenara ait yükseklik diye düşünebilirsiniz. Yarısı otuz altının yarısı arkadaşlar on sekiz santimetre kare. yirmi yediden taralı alanı bulmak için taralı alanı bulmak için yirmi yediden on sekizi çıkartırım. yirmi yediden on sekizi çıkarttığımda on yediden sekiz çıktı arkadaşlar. Ne yapar? on yediden sekiz çıktığında dokuz yapar. Burada bir kaldı. birden bir çıktığında kaç kalır? sıfır kalır. O zaman taralı alan, şu taralı olarak verilen alan dokuz santimetre kare olmalıdır değerli arkadaşlar. Gerçekten bakın on sekizde dokuzu toplarsanız ne yapar? yirmi yedi yapar. Yani yaptığımızın doğru olduğunda hani bu şekilde kontrol edebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, e, burada e, Dairenin alanı konu anlatımını şimdi noktalıyoruz. Daha zor soruların olduğu soru çözüm videomuz da gelecek arkadaşlar. Hani burada bazen arkadaşlarımız şey geliyor. Tabii konu anlatımı olduğu için biraz basit geliyor belki. Ama burada hani bu konuyu hiç bilmeyenler olduğunu da düşünün arkadaşlar. Yani belki siz tabii daha iyi biliyor olabilirsiniz. Tekrar etmiş olursunuz. En azından bazı püf noktaları, pratik çözümleri öğrenmiş olursunuz. Yani hani ben çok biliyorum diye de havalara girmeyelim. Evet, YouTube Ortaokul Matematik kanalına abone olmayı, Facebook, Twitter'dan İ M T Hoca'yı takip etmeyi, kanalımız ve sitemizi arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi arkadaşlar ihmal etmeyin. Bir dahaki video dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.